Suyun havada anında donduğu derecelerde buzdan yapılmış bir evin içinde sıcacık kalmak mümkün mü? Peki ya bu ev dışarıda fırtına koparken bile içeride 30 derece daha sıcak olabiliyorsa? Hiç elektrik yok, yalıtım yok, kalorifer yok. Sadece binlerce yıllık bilgi, akıl dolu bir tasarım ve biraz mühür yağı. Bugün sizi doğanın en zorlu şartlarında bile hayatta kalmayı başaran bir halkın, İnuitlerin olağanüstü mühendislik harikasıyla tanıştıracağım. Kulağınıza çok saçma ve ilginç geliyor olabilir ama iglolar nesillerdir Inuit halkının rahat evleri olmuştur ve bu yapılar doğanın zekice bir mühendislik şakası gibidir. Ancak iglolar yalnızca bir araya yığılmış rastgele buz küpleri değildir. Inuit halkı bu dahice mimari fikri binlerce yıl önce buldu ve bugün hala akıllara durgunluk veriyor. 1800'lerden bazı gezginler igloların içindeki sıcaklığın -15 dereceye ulaştığını, dışarıdaysa -45 dereceye kadar düştüğünü kaydetmiştir. Bu sadece kapıdan içeri adım atarak bir buzdolabından ilkbahar sabahına geçmek gibidir. Bir buz evinde yaşamanın karlı bir gecede sıcacık bir battaniyeye sarılmak kadar rahat olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu yapılar çocukların bahçede inşa ettiği kar kalelerinden çok daha fazlasıdır. İglolar düzgün bir şekilde inşa edildiğinde tüm kış boyunca dayanabilen doğanın mükemmel mimari şaheserleridir. Peki bu buzdan yapılmış evler nasıl oluyor da sıcaklığı bu kadar iyi koruyabiliyor? Sırrı tamamen akıllı bir mühendislikte yatıyor. Kalın duvarlar iglonun sıcağı hapsetmesini sağlar. Çünkü bunlar sıradan buz parçaları değil, doğanın kendi termosudur. Her blok dikkatlice kesilir ve hafif bir açıyla yerleştirilerek bir kubbe oluşturacak şekilde yükselir. Daha da şaşırtıcı olan, insanlar iglonun içinde yaşadıkça buz bloklarının güçlenmesidir. Sıcak hava duvarlara çarptığında ince bir su tabakası oluşturur. Bu tabaka hızla donarak yapıyı daha da sağlam hale getirir. Bu adeta spor salonunda çalıştıkça güçlenen bir yapı gibidir. Geleneksel bir iglonun duvarları yaklaşık 1 metre kalınlığındadır. Yani bir mutfak tezgahı kadar. Ancak olay sadece kalınlıkta değil, kullanılan kar ve buzun yalıtıcı özelliklerindedir. Kar, içindeki sayısız küçük hava boşluğu sayesinde mükemmel bir yalıtım sağlar. Bu nedenle kışlık montlarınızın kabarık olduğunu hiç fark ettiniz mi? Aynı prensip iglolarda da geçerlidir. Bilim insanları bir iglonun içi ve dışı arasındaki sıcaklık farkının 30 dereceyi aştığını bulmuştur. Bu, kışın sert soğuklarını içeride sıcak bir yuva haline getiren büyüleyici bir mühendislik harikasıdır.
Kullanılan buz blokları ise özenle seçilir. Eğer buz çok hafif olursa çabucak yıkılır. Çok yoğun olursa da yalıtım sağlamaz. Her şey mükemmel dengede olmalıdır. İglonun kubbe şekli yalnızca estetik değildir. Aynı zamanda sıcak havayı içeride tutmada hayati bir rol oynar. Çünkü sıcak hava yükselir ve kubbenin tepesinde sıkışarak içeriyi daha da sıcak hale getirir. Bir iglonun girişinin bile ince bir mühendislik harikası olduğunu biliyor muydunuz? Inuit inşaatçılar yaşam alanına geçmeden önce aşağıya doğru eğimli, bazen 10 metreyi bulan bir tünel inşa ederler. Bu tünel sıcaklığı içeride tutarken dışarıdaki dondurucu soğuk havayı dışarıda bırakır. İglolar doğanın ve insan zekasının mükemmel bir işbirliğiyle zorlu koşullara meydan okuyan birer sanat eseridir. İgloların içinde bolca alan var gibi görünebilir. Ancak iglo tünelleri yalnızca eğlence için değildir. Dahice bir ısı tasarrufu evidir. Soğuk havanın aşağıya çökmeye meyilli olduğunu unutmayın. Bu tünel, donmuş havanın igloya sızmaya çalıştığında alt kısımda sıkışıp kalmasını sağlar. Bu sırada sıcak hava yukarıda yaşam alanında kalır. Bazı geleneksel igloların giriş tünellerinde birden fazla küçük oda bulunur. Her oda bir güvenlik kontrol noktası gibi sıcaklık kontrolü sağlar. Hava bu odalardan geçerken giderek ısınır. Dahası, bu tüneller hakim rüzgarlara karşı inşa edilir. Bir Inuit mimari çalışmasına göre bu küçük ayrıntı %90'a kadar ısı kaybını önleyebilir. Adeta kapının önünde sıcak havayı koruyan ve soğuğu nazikçe uzaklaştıran bir güvenlik görevlisi varmış gibi. Birçok iglonun girişinde küçük bir eşik veya set bulunur. Bu, ziyaretçilerin tökezlemesi için değil, sıcak havanın dışarı kaçmasını engelleyen bir bariyer oluşturmak içindir. Bu özellik süpermarketlerdeki plastik şeritlerin kar versiyonu gibidir. Ancak iglonun sıcaklığını içeride tutmak mücadelenin sadece yarısıdır. Temiz havanın da içeri girmesi gerekir. Aksi takdirde buz kubbeniz dev bir dondurucuya dönüşebilir. İşte bu noktada havalandırma sistemi devreye girer. İglonun üst kısmında hava dolaşımını sağlayan stratejik bir havalandırma deliği bulunur. Bu küçük delik hava akımını doğal bir şekilde yönlendirir ve soğuk havanın içeri sızmasını önler. Adeta bir evin burnu gibi çalışır, taze havayı içeri alırken sıcak havayı korur. Mükemmel bir sıcaklık ve hava dengesi sağlar. Üstelik bu tasarım modern sistemleri kıskandıracak kadar etkilidir.
Havalandırma sistemi yalnızca temiz hava sağlamaz. Aynı zamanda iglonun erimesini de önler. Sıcak hava duvarlara çarptığında bir miktar buhar oluşur. Eğer bu buhar dışarı çıkamazsa su birikir ve duvarları zayıflatır. Ancak havalandırma sayesinde nem, duvarlara zarar vermeden önce uzaklaştırılır. Bu sistem adeta igloya entegre edilmiş bir nem giderici gibidir. Soğuk günlerde iglonun nefes aldığını görürsünüz. Üst havalandırmadan çıkan sıcak hava dışarıda küçük bir bulut oluşturur. Bu manzara sanki buzdan bir ejderha nefesi izliyormuşsunuz gibi büyüleyici bir görüntü sunar. Hatta bazı yaşlı İnuitler sadece iglodan çıkan hava akımını izleyerek içeride kaç kişinin olduğunu tahmin edebildiklerini söylüyor. Sıcak ve soğuk hava konuşmaları sizi şu soruya götürebilir. Bu buz evlerin içinde ısıyı ne oluşturuyor? Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, havalandırma sistemleri içerideki sıcaklığı dengelemeye yardımcı oluyor ama gerçek sihir ateşle başlıyor. Fakat öyle kamp ateşi gibi değil. Bir buz evinin içinde ateş yakmak, saunaya çikolata götürmek kadar mantıksız olurdu. Ama İnuitler bu sorunu zekice çözmüşler. Kullik adı verilen enerji tasarruflu ampullerden bile daha verimli bir geleneksel lamba icat etmişler. Bu ustaca tasarımda yosun ya da pamuk fitil kullanılıyor ve fok ya da balina yağı yakılıyor. İglonuzu su birikintisine çevirmeden yeterince ısı üretmesi tam anlamıyla mühendislik harikası. Bu Kullik'ten lamba sıradan bir kamp feneri değil. Testler gösteriyor ki iyi bakımı yapılmış tek bir kullik, iglonun iç sıcaklığını 0 dereceye kadar çıkarabiliyor. Yani oturma odanıza minik bir güneş yerleştirmek gibi. Ama bu güneş ne cildinizi yakar ne de evinizi eritir. Lambanın tasarımı başlı başına bir deha örneği. Uzun fitilli, sığ, hilal şeklinde bir taş kase. Isı çıkışı ayarlanabilir. Yani kadranı olmayan ama dünyanın ilk termostatı diyebileceğimiz bir sistem. Ama kullik sadece ısıtmaz ve aydınlatmaz. O çok yönlü bir yaşam aracıdır. Öyle yerleştirilir ki yükselen sıcak hava iglonun kubbesinde dolaşarak içeride hafif bir hava akımı yaratır. Böylece duvarları eritmeden havayı ısıtır. Sanki içinde tavan vantilatörü var gibi. Ama hayat dağıtıyor. Asıl marifet ise alevin büyüklüğünü doğru ayarlamakta. Çok küçük olursa iglonuzu bir doğum günü mumuyla ısıtmaya çalışırsınız. Çok büyük olursa eviniz bir anda buzdan yapılmış jacuzziye döner.
Geleneksel bilgiye göre ideal alev baş parmağınız büyüklüğünde olmalı. Elinizin tamamı değil. Bu arada aklınızı uçuracak bir bilgi. Arkeologlar 3000 yıl öncesine ait kullik kalıntıları buldular. Yani bu teknoloji Çin Seddi'nden, Giza piramitlerinden bile daha eski. Bu lambalar o kadar iyi tasarlanmış ki bazıları hala geleneksel törenlerde kullanılıyor. Bazen en eski çözümler gerçekten de en iyileridir. Kullik'in yerleştirildiği konum bile kritik önemde. Genellikle kardan yapılmış bir platforma konur ve ısıyı maksimum verimle dağıtmak için duvarlardan belirli bir mesafeye yerleştirilir. Büyük iglolarda birden fazla kullik olur ve her biri sıcaklık bölgeleri yaratacak şekilde konumlandırılır. Yani adeta çok bölgeli bir ısıtma sistemi ama kumandası olmayan, ritmini alevle tutturan bir dans gibi. Ve lambadan çıkan duman da boşuna değil. O duman, kar bloklarındaki mikroskobik boşlukları kapatarak iglonun daha dayanıklı hale gelmesini sağlar. Isıtıcı, aydınlatma ve yapı koruyucu işlevin hepsi bir arada. Bu arada kulikten gelen ısıyı yönetmek öyle kolay bir iş değil. Bayağı bir beceri ve pratik istiyor. Fitili tam olarak nasıl keseceksin? Lambayı iglonun neresine yerleştireceksin? Ve en önemlisi, buzdan yapılmış bir evin içinde resmen ateş yaktığını fark ettiğinde paniğe kapılmayacaksın. Ama kullik temel ısıyı verirken içerisindeki sıcaklığı etkileyen başka önemli bir kaynak daha var. İnsanlar. Evet, insan vücut ısısı düşündüğünden çok daha büyük bir rol oynuyor. Vücudun aslında küçük bir fırın gibi sürekli ısı pompalıyor. İnsan sadece dinlenirken bile ısı üretiyor. 5 kişilik bir aile yerinde dursa bile iglonun içi bayağı ısınıyor. Ve işte tam burada iglo tasarımının dehası devreye giriyor. Geleneksel iglolar içine yerleşecek insan sayısına göre inşa edilirdi. Daha büyük olsalar o değerli vücut ısısı boşa giderdi. Genellikle bir aile iglosu 3 ila 4 metre çapındaydı. Bu kulağa biraz sıkışık gelebilir ama aslında vücut ısısını hapsedip dolaştırmak için ideal boyut bu. Yani evet, o kalabalık aile toplantılarında koltuğa sıkışmanın bir mantığı varmış. İglolarda uyku platformu genellikle giriş seviyesinden yaklaşık 60 santimetre yukarıdadır. Çünkü sıcak hava hep yukarı çıkar. Bu yükseltilmiş platformlar uyuyan kişileri rahat bölgeye yerleştirir. Bilim insanları zeminle uyku platformu arasında 5 dereceye kadar sıcaklık farkı olduğunu ölçmüş.
Bu da ince bir ceketle kışlık mont arasındaki fark gibi. Önemli yani. Ve daha da ilginci, Inuit aileleri iglo içinde nasıl yerleşeceklerini de bilinçli olarak planlardı. En küçük çocuklar genelde en sıcak yer olan arka duvarın yakınına yatırılırdı. Sadece şirin oldukları için değil. Çünkü çocuklar aslında yetişkinlere kıyasla kilo başına daha fazla ısı üretir. Bir çocuk vücut ağırlığının her kilogramı başına yaklaşık 0,87 watt ısı yayarken bir yetişkin 0,8 watt üretir. O yüzden bazen bir bebekle aynı yatağı paylaşmak sanki küçük bir ısıtıcı gibi hissettirir. Paylaşılan vücut ısısının etkisi sadece sıcak kalmakla da sınırlı değil. İnsanlar bir igloda uyurken ürettikleri birleşik ısı iç duvarlarda ince bir kar tabakası oluşturur. Bu tabaka eriyip tekrar donar ve zamanla daha güçlü, daha yalıtımlı bir kabuk oluşturur. Yani herkes uyurken bile farkında olmadan evi güçlendiriyor. Ayrıca daha fazla insan, daha fazla ısı demek. Ve bu da daha yüksek hayatta kalma şansı. Arktik bölgelerde yapılan araştırmalar, kalabalık ailelerin daha sert kışları daha iyi atlattığını gösteriyor. Çünkü kolektif vücut ısısı barınakta adeta doğal bir ısıtma sistemi gibi çalışıyor. Hayatta kalmanın kelimenin tam anlamıyla bir araya sıkışmaya bağlı olduğu bir dünyada aile bağları yepyeni bir anlam kazanıyor. İnsanları iglo içinde sıcaklık açısından en verimli şekilde yerleştirme sanatı tamamen rastgele bir şey değildi. Bu bilgi yüzyıllar boyunca süren deneme yanılmayla oluştu ve nesilden nesile aktarıldı. Aslında bu, iglo inşa etmenin ne kadar derin bir kültürel bilgi gerektirdiğinin sadece küçük bir kısmı. Çünkü bir iglo yapmak sadece birkaç kar bloğunu üst üste dizmekten ibaret değil. Her Inuit topluluğu kendine has tekniklerle bu bilgiyi kuşaktan kuşağa taşımış durumda. Tüm bu bilgiler sadece teoride kalmazdı. Nesilden nesile hikayelerle, uygulamalı ve eğlenceli pratiklerle aktarılırdı. Tıpkı bir tarif gibi ama annenizin kurabiyeleri yerine bu tarif sizi kar külahına çevirmeyecek sağlam bir ev yapmayı öğretirdi. İnanması zor ama bazı usta iglo yapımcıları karın üzerine bastıklarında çıkan sesten onun inşaata uygun olup olmadığını anlayabiliyorlardı. O ideal kar sesi. Ne çok yumuşak ne çok sert, tam kararında bir çıtırtı. Türkçe karı anlatmak için belki 10-15 kelime varken bazı Inuit dillerinde karın farklı formları için 50'den fazla kelime var. Toz kar, ıslak kar, içme suyu için uygun kar, mükemmel yapı karı. Hatta matti kar o kadar zayıf ki bastığınızda yerle bir oluyor, çocukken yaptığınız kar kalelerinin niye hep çöktüğünü şimdi anlıyorsunuz. Usta iglo yapımcıları 2 saatten kısa sürede temel bir barınak inşa edebiliyordu.
O videomuza da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ve bu yapılar geçici şeyler değildi. Av igloları bazen yıllarca kullanılır, yeniden onarılırdı. Kayıtlara geçmiş en uzun ömürlü iglo tam 3 kış boyunca ayakta kalmış. Ve bu bir iglo için inanılmaz bir süre. Mevsimlere göre değişen iglo teknikleri de vardı. Yaz igloları daha kalın kar bloklarıyla yapılır. Hatta bazen ekstra yalıtım için hayvan derileri kullanılırdı. Gece yarısı güneşini ve erken erimeyi hesaba katmak zorundaydılar. Resmen evlerin de yazlık kışlığı vardı. Bugün modern mimarlar bile geleneksel iglo tasarımından ilham alıyor. Kubbe yapısı, havalandırma sistemi, yalıtım teknikleri. Hepsi sürdürülebilir, enerji verimli yapılar için birer örnek oldu. Yani evet, binlerce yıllık buz mimarisi bugün hala konuşuluyor. Ama belki de en etkileyici olanı bu bilginin nasıl korunduğu. Gençler yaşlıları izleyerek öğrenir, önce kar bloklarını keserek başlar, zamanla mükemmel kubbe açısını hesaplamaya kadar ilerlerdi. Bu sadece teknik değil, doğayla uyum içinde yaşamanın bir sanatıydı. Bir yaşlı bunu karı okumayı öğrenmek olarak tanımlamıştı. Kitap okumak gibi ama sayfalar karla kaplı. Bazı topluluklar bu ustalığı kutlamak için iglo yarışmaları bile düzenlerdi. Amaç sadece eğlenmek değil, geleneksel bilgiyi canlı tutmak, yenilikleri teşvik etmekti. Bir tür ev geliştirme fuarı. Ama kim en iyi renk paletini seçmiş diye değil, kim en verimli buz evini inşa etmiş diye yarışılırdı. Sonuç olarak binlerce yıl boyunca şekillenen bu inanılmaz teknikler bize çok basit ama güçlü bir gerçeği gösteriyor. İnsan yaratıcılığı ne kadar zor koşulda olursa olsun konforu, güvenliği ve hayatta kalmayı mümkün kılar. Ve bazen en etkili çözümler en eskiler olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.